Hatake Kakashi.
Slow down, grab the wall, wiggle like you tryna make your ass fall off.
Oğlum biri geliyor lan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ayak sesi geliyor. Ne dedim ben? Oğlum daha yeni başladık, bir dur.
Kör değiliz, orada dur.
Oğlum nasıl çıkayım ben bu oradayken?
One hour.
Tövbe tövbe, kafayı mı yedi la bu? Aşağıya in. Sana mı bağırıyor? Oradasın biliyorum, kapının oradasın.
Küfür ettim.
Aa bak, ha git git. La al. La senin ben.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Gidiyorum, gidiyorum. Öyle.
Nope.
Run.
Allah belanı vermesin. Ablam sal beni, sal gideyim. Sal gideyim.
Yok.
Bırak beni.
Yok. Yok.
Yürü git. Küfür ediyor bir de.
A few moments later.
Ya be, niye geldin geri? Abi ben bir şey yapmadım.
Yok.
Senin çocuğun mocuğun yok mu? Git çocuğuna falan bak.
Yok.
Sal beni. Git onlarla uğraş. Bak. Tyson sopasını da almışsın eline. Yürüyorsun. La ama bu gelir müziğini verme işte bana ya. Yürü git.
La ama bu gelir müziğini verme işte bana ya.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Sen şaka yapıyorsun. Ana doğru la. Böyle bir sahne vardı değil mi burada? Ay.
Senin kafanı
Oğlum ben nereye saklanacağım lan?
Üstüne düştüm kurbağa vah dedi.
Allah!
Senin ben. Yürü git. Sal beni. Ee, kafana tutuldu. O Granny'nin ağzına sıçmaya gidiyoruz.
O bizim ağzımızı ağzımızı sıçtı.
Senin gibi suyum ben.
Run.
Allah belanı vermesin ya beni bir sal.
Oğlum git la.
Ya sen geri zekalı mısın?
Oğlum sen köşeden beni nasıl tuttun öyle ya? La ben ne yaptım sana? Köşeden beni nasıl tuttun? Ben ne güzel hastaneye gidiyordum. Sesimi nasıl duydun?
La oyun daha yeni başlıyor. Sen neden gelip duruyorsun? Kafayı yiyeceğim ha. Lüp diye karşıma çıkıyor manyak.
Ah. Kapının oradasın, görmedim sanma. Tam girecektin, gördüm.
Ha?
Git git. <laughs> Sopayı yemememek için şey yaptı valla.
Ee, beni sal. Beni sal.
Ee, beni sal, beni sal.
Sal beni. Kucu kucu sal beni. Sal beni gideyim. Sal beni gideyim. Önümü kesme bak. Sal beni gideyim. Witch yürü git. Allah Allah sal beni. Ee, şuraya gir.
Şu an burada bir ölümsüz Granny ile uğraşıyorum. Çocuğun ismi ne? Bana edit <laughs> edit edit bana edit yapacakmış galiba. Bakayım. Beni sal. Bak insanları kaçırıyorsun. Beni sal. Oğlum. La bir git. Oy. Gördük beni. La.
Adam öldü amına koyayım.
Of.
Oğlum görmedim. Çocuğu görmedim. <laughs> Granny'yi görmedim Granny'yi. Koca kadını görmedim. Allah'ım ya.
Hep dibinde dolanıyor ya. O yüzden çıkamıyorum bir türlü. Bak. Vallahi o beyzbol sopasını.
Kendini ölümsüz diyorsun ama yaparım yani. Bak bir de kanlı kanlı valla. Gitti. <laughs> Allah belanı. Yürü git. Yürü git. Sana aşığım falan diyorsun da. Şimdi sana. Du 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 du. Ya Granny beni bir sal. Çocuğum. Çocuğum beni bir sal.
Uy. O gün zaten neye uğradığımı sastık ya.
Run.
Allah belanı. Elim ayağım titriyor. <laughs>
Do you want to play hide and seek?
Git. Köpek gibi peşimde dolanıyor ya. Salmadı. Salmadığı için görevleri yapamıyor. Şuna bak. Daha biraz önce gitti geri geldi.
Gel. Gördünüz mü? Kapanı nasıl koydu?
La gel. Şşt.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Gel. Ha, öldür. Hadi bye bye. Heh, aferin.